Herkese merhabalar. Yaklaşık 20 gün önce 10 tane yavrulayan Belçika kurdu annemizi ve yavrularımızı çekmiştik. Bugün yavrularımızı kontrol için tekrar geldik bulundukları yere. Yavrularımız büyümüşler. Hepsi ayaklanmış ve hepsi çok iyi durumdalar. Hep beraber yavrularımızı izleyelim. Hadi gelin buraya. Hadi gelin. Hadi gelin. Anne ve babamız da onlarla beraber. <laughs> Aman aman Allah'ım. Aman kızıma. Aman kızıma. <laughs> Allah! Selamlar, selamlar, selamlar. Selamlar, selamlar. Allah, Allah. Merhaba, merhaba. Evet, evet, evet. <laughs> Hadi gelin, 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 gelin. Hadi, hadi. Evet, yavrularımızın hepsi ayaklanmış durumda. Anneleri emmeye çalışıyorlar orada bir taraftan. Merhaba. Merhaba. Gel, gel. Gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. <laughs> Evet, dişleri kaşındığı çok belli. Isırmaya çalışıyorlar. Sen beni mi ısırıyorsun? Isırıyor musun beni? <laughs> Evet. Hadi gelin bakalım. Diğerleri de arkada da var birkaç tane. Hepsini bir yere toplamaya çalışıyoruz şu anda. Hadi gelin, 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 gelin. Gelin, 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 gelin. Hadi bana gelin. Gel. <laughs> Evet, evet, evet. <laughs> Evet, evet. Gel, gel. <laughs> Sizi yerim, sizi yerim. Aa, hepsi de çok iyi olmuşlar. Çok iyi ayaklanmışlar. Evet, ben de seni seviyorum. <laughs> Evet. <laughs> Aman Allah'ım, aman çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız, çok tatlısınız. Aman beni yiyecek misiniz? Yiyecek misiniz beni? <laughs> Sizi yerim. <laughs> Sizi yerim. Hı? Evet, arkada olan yavrular da var. Onları da çağıracağız buraya. <laughs> Hadi gelin bakalım. Gelin, gelin, gelin. Hadi gelin. Hadi gelin. Gel. Gel. Hadi gelin. <laughs> Hadi oraya da gidelim. <laughs> Bulundukları yerler temizlenmiş, yıkanmış. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin gelin. Aman Allah'ım. <laughs> Aman Allah'ım. Hadi gelin. <laughs> Evet. Merhaba. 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 <laughs> Evet. Evet. <laughs> Sizi yerim, sizi yerim, sizi yerim. <laughs> Aferin, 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 aferin. <laughs> Aferin size. <laughs> Yavrularımızın yerleri çok iyi. Kendileri de çok iyi durumdalar. Hepsi ayaklanmışlar ve tam yaramazlık dönemindeler şu anda. <laughs> Benim üzerime de çamur yaptılar. Hadi gelin bakalım. Gelin, bir tanesi de arkada duruyor. Onu da getireyim ben buraya. Hadi gel sen de gel gel gel. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Gel bakayım. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel sen de. <laughs> O da geldi. Evet. Hepsi bir arada şu anda. Hepsi burada. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane saydım. Yanlış oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğru. <laughs> Evet. <laughs> Çok olunca sayıyı bile karıştırıyoruz değil mi? Evet, çok tatlısınız. Şöyle baktığım zaman gelişimi geride olan yok. Sen biraz sakin duruyorsun. Gel bakalım bir buraya. Evet, yavrularımızın hepsinin dişleri de çıkmış bu arada. Süt dişlerini hepsi de çıkarmışlar. <laughs> Hepsi de zaten kurumamaya başladılar. Annenin göğüslerini biraz yaralamışlar. Çok emdikleri için <laughs> biraz yaramazlık da yapmışlar. Isırarak emmişler. Dişleri kaşınıyor büyük ihtimalle. Ama hepsi de çok iyi, çok sağlıklı görünüyorlar. Mamayla beslenmeye başladılar. Anne ve babası da yanlarında zaten. Hemen Kadir onları da gösterelim. Anne ve babası da onlarla beraber. Yavrular ayrı kafeste. Anne ve baba ayrı kafeste duruyorlar şu anda. Ama hepsinin durumu da çok iyi oluyor, görünüyor.
Canım kalksın.
Al, gel buraya. Evet, evet kızıma.
Bak şunlara bak ya. Allah'ım yarabbim ya.
Hepsini tekrar şöyle bir çek Kadir ve videoyu sonlandıralım.
Söyle, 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 söyle. Söyle, söyle bana sen. Bak, bak, bak. Abi hala da emiyorlar ya. Şahin abicim ya.
Evet, anne geldiği zaman hemen zaten anneye emmeye koşuyorlar. Ama evet, anneyi biraz göğüslerini yaralamışlar.
Sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle herkese iyi seyirler.